Hı, açtım. Hello everyone. Evet. Tamam, iki kişi izliyor. Üç kişi beğenmiş. Ee, arkadaşlar zaten çok az dakikalarımız kalmış. Bir dakika. Arkadaşlar görüntümü açayım, yüzümü göstereyim mi? Ar, ar, ar. <laughs> Yüzümü göstereyim mi? Çok iyi olur değil mi? Yüzümü göstersem. Bir... Hmm. Ay. Aşkım çok sağ ol. Öpüyorum seni buradan. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Arkadaşlar burada bu benim ilk canlı yayınım. Kötü olursa özür dilerim gerçekten. Hani sizden çok çok dur lan, sesim açık mı? Açık. İnşallah. on dokuz falan olur. Tamam neyse. Anam. Hı, çıkardım. Deli deli. Neyse. Arkadaşlar ben bu arada e, birden Allah. Birden kapatabilirim. Hani özür dilerim kapatacağım bir anda. Ama kesin olun ki yani kesinlikle kesinlikle artık canlı yayınım. Arkadaşlar ben çünkü açamıyorum çünkü topluluk kurallarını falan diyordu. Arkadaşlar kimler var ki? Kimler var yani? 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 yüz otuz kere tekrarlıyor. Arkadaşlar yorum yazar mısınız? Yorum niye yazamıyorsunuz? Onu anlamadım. Ah! Bak çıktı biri gitti gitti bak. Aa çok ayıp ediyorsun. Şimdi sesimi kapatacağım arkadaşlar. Çünkü çok yankılandığı için sesimi kapatmak zorunda kaldım, kalacağım. Aha, heh, yorumları açtım arkadaşlar. Çabuk yorum yazın bana, yorum.
Arkadaşlar ben yorumları açtım. Öyle mi olması gerek? Aa, nasıl açacağım ben bu yorumu? Arkadaşlar bakmam gerek. Anam iptal. Daha yeni yeni açmışım, dur. <laughs> Canlı yayında nasıl yorum açacağıma bakacağım. <laughs> Kanka sen de yazma. Kanka sen yazma. Anam bismillah. İyi yazamıyorum şimdi de. Ya Allah'ım ya Rabbi sabır. Ya of, sinirim bozuldu. Ya bir canlı yayın açtım, her her şey mahvoldu. Sinirim bozuldu. <laughs> Arkadaşlar. Bizi yine gelmiş. Arkadaşlar ben nasıl açacağım bu yorumu? Çünkü ben de anlayamadım. Herkese yorumlar açık, ben de açılmıyor. Hayır, çocuklar özel de, özel değil desem bu sefer de şey olacak yani. Neyse baştan yapıyorum. Bir daha yapacağım. Anam. Ya ben kanka yazma. Arkadaşlar ben şimdi sesimi kapatacağım çünkü hoparlörlerden konuşacağım o yüzden. Ya çıktım anam.
Canlı yayın nasıl yorumlar açılır?
Ha ben yorumda kapatıyorum. Arkadaşlar niye çıktınız? Bütün herkes çıkmış yani.
Arkadaşlar çıkmayın. Herkes dolu dolu oluyor. Benimki bir tane bile. dört yüz yirmi bir yirmi. Üf, ne yapacağız? Üf. Lan. Arkadaşlar ben nasıl açacağım bu yorumları? Bileniniz var, bilen var mı? Ben hmm. Arkadaşlar ben tekrardan canlı yayın açacağım. Aa, arkadaşlar ben e, tekrardan canlı yayın açacağım. Çünkü olmuyor. O yüzden e, kapatacağım şimdi canlı yayını. <laughs> Nasıl kapatacağım? Bak nasıl kapatılacağını da bilmiyorum ben. Arkadaşlar ben canlı yayını mesela. Arkadaşlar şimdi canlı yayını kapatıyorum. Sonra da ee,